Evet, BarkoPOS'ta stok kartı açmak. BarkoPOS'ta stok kartı açmanız için e, stok bölümüne gelip barkodu okutmanız yeterli. Stok bölümüne geldiğimizde eğer herhangi bir barkod okutuyorsak o barkodla ilgili boş bir stok kartı gelecektir karşımıza. Bir barkod daha okutuyoruz. Karşımıza geldi. İsterseniz burada barkod da üretebilirsiniz. Kendiniz sıfırdan hiç olmayan bir ürüne ekle deyip barkod üret deyip sıfırdan ürün tanımlayabilirsiniz. Ekle dediğimizde kendisi otomatik bir barkod üretiyor. Bu numarayı istediğiniz gibi başlatabilirsiniz. Minimum bunu kaydettiğimizde program hata verecektir. Çünkü ürün adı boş olamaz diyor. Üç karakterden az olamaz diyor. Buraya yazıyorum. Örneğin bizim e, D N M diye bir ürün açıyorum. D N M ürünün fiyatı iki T L olsun. Alışı bir T L olsun. Kaydediyorum. Hemen kaydediyor. Bu ürünü kaydediyor ama ben bu ürüne daha detay girebilirdim. Çok daha detaylı bilgiler girebilirdim. Örneğin e, bu ürünün e, gruplarını belirleyebilirdim. İstediğim grubu seçebilirdim. E, o grubu seçtikten sonra alt grubunu seçebilirdim. Bunun dışında detay e, bölümünde para birimini, üreticisini, rengini, markasını, bedenini istersen bunları giriyorum. Minimum stoğunu, raftaki yerini, e, raf numarasını, modelini, log takibi yapılacaksa log takibi yapılıp yapılmayacağı, seri takibi yapılacaksa yapılıp yapılmayacağı, bu detayları girmek zorunda değilsiniz. Girerseniz program bu detaylarla beraber hareket edecektir. Sınırsız barkod tanımlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar fiyat listesi tanımlayabilirsiniz. Farklı varyasyonlar tanımlayabilirsiniz. Sınırsız ölçü birimi tanımlayabilirsiniz. Renk veya beden tanımlayabilirsiniz. Ürüne isterseniz resim tanım-, tanımlayabilirsiniz. Varsa burada örnek bir resim. Hemen masa üstünden bir tane resim ekleyelim. Örneğin şu ürünü resim olarak eklediğimizde ürüne resim eklenmiş oldu. Hangi şubede çıkıp çıkmayacağını belirleyebilirsiniz. Promosyon tanımlayabilirsiniz. Bütün bunları sadece zorunlu olan kısmı ürünün kodu, adı ve fiyatı kısmı. Geri kalanları isterseniz isteğe bağlı olarak doldurabilirsiniz. Kart tanıtımı bu kadar.